Herkese selam. Bugün konumuz insülin direnci. İnsülin direncinde nasıl beslenmeliyiz? İnsülin direnci korkulu rüya mı yoksa ben seninle başa çıkabilirim mi? Bunları bir konuşalım. İnsülin direnci kişilerde beslenme bozukluğunun olması, kilo probleminin olması, hareketsizlik, göbek bölgesi yağlanmasının olması, PCOS gibi birçok hastalığın aslında sebep olduğu bir sağlık problemi. Eğer kendinizde şu cümleleri duyuyorsanız, su içsem yarıyor, sürekli bir kilo artışım var, sürekli açım, masadan yeni kalktım aslında tokum ama hala yemek yemeye devam etmek istiyorum, canım çok tatlı çekiyor, çok hamur işi çekiyor, sürekli yemek yemek istiyorum modundaysanız o zaman kocaman bir soru işareti. Mutlaka size önerim bir endokrin veya dahiliye uzmanına gidip kan tahlili yaptırmak. Çünkü insülin direnciniz çok yüksek ihtimalle mevcut. Burada da size bir ipucu vereceğim. Kan tahlilinde bakacağımız değer HOMA-IR dediğimiz değer olacak. Eğer bu değer 2,5'un üzerinde ise insülin direnciniz var. Yine eğer HOMA-IR değeri bakılmayıp açlık insülin, açlık glikoz değerlerinize bakıldıysa bu değerlerin çarpımını 405'e böldüğünüzde çıkan sonuç eğer 2,5'un üzerindeyse yine insülin direnci size merhaba diyor. İnsülin direnci tanısı aldınız. Peki tedavisi nasıl olur? Bunu bir bakalım. Tedavisi beslenme tedavisi ve ilaç tedavi şeklinde yapılır. Peki tedavi olmazsam ne olur dediğinizde diyabet yeni hayat arkadaşınız olur. Tip 2 diyabetli bir birey olursunuz artık. O nedenle insülin direnci diyabet hastalığı için köprüden önceki son çıkış diyebiliriz. Birazcık da insülin metabolizmasını tanıyalım. Nedir insülin? Onu bir tanımlayalım. İnsülin, pankreasın beta hücrelerinden salgılanan, kandaki şekeri alıp dokulara taşımakla görevli hormonumuz. İnsülin direncini kan damarı ile dokular arasında bir duvar gibi düşünebilirsiniz. İnsülin direnci geliştiğinde insülin görevini yapamaz. Burada bir direnç oluşmuştur ve bu direnç arttıkça kan şekeri sürekli yüksek seyredeceği için pankreas sürekli insülin salgılayacaktır. Artık bir süre sonra pankreas da insülin salgıladığı halde kan şekerinde yeterli düşüş gözlemlemeyeceği için yorulacak ve insülin salgısını azaltma yoluna başvuracaktır. Dolayısıyla insülin direnci ilerlediğinde biz tip 2 diyabetli bir birey olacağız. Yani pankreas artık beta hücre salınımını azalttığı için tip 2 diyabet gelişmiş olacaktır. Evet, peki insülin direnci tanısı aldık ve tip 2 diyabet olmak istemiyoruz. Nasıl beslenmeliyiz? Bir kere kan şekerimizi dengesizleştirecek her türlü gıdadan uzak durmamız lazım. Nedir bu gıdalar? Beyaz un, çay şekeri ve bunlarla yapılmış her türlü gıda, tatlı, börek, çörek, pasta gibi şeylerden kesinlikle uzak durmanız, bunları hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Onun dışında alkollü, gazlı, kolalı içecekler, tatlandırıcı içeren içecekler ve gıda yiyecekler diyeyim. Bunlardan yine uzak durmanız gerekiyor. Çünkü tatlandırıcılı içecekler, evet belki kalorisi yok ama damak o tatlı tadını aldığı andan itibaren yine vücuda şeker girmiş gibi tepki gösterecek. Yine insülinde direnç geliştirecektir. Bunun dışında meyveler çok önemli. Meyvelerde tüketmememiz gereken, daha doğrusu haftada maksimum 2 günle sınırlamamız gerekli olan, artı bunu tüketirken de yanında birazcık yağ grubu olan yağlı tohumlardan tüketmemiz gereken meyveler var. Nedir bunlar? Üzüm, incir, muz, kavun, karpuz, kuru üzüm ve kuru incir. Bunlar kan şekerimizi ani yükseltecek meyvelerdir. O nedenle bu meyveleri tüketirken dikkatli olmakta son derece fayda var. Öğün sıklığımız çok çok önemli. Öğün sıklığını şu şekilde ayarlamalıyız. Minimum 3 saat aralıklar olmalı. 3 saatten daha az şekilde beslendiğinizde yine sürekli insülin salınımına sebep olarak insülin direncinizi arttırmış olacaksınız. Artı hayatınıza egzersizi yerleştirmeniz gerekiyor. Haftada minimum 3 gün 45 dakika 1 saat arası düzenli fiziksel aktivite yine insülin direncinizin düzelmesine faydalı olacaktır. Sağlıcakla kalın.